Yani şuradan gireyim. Şimdi stil dediğimiz şeyi buluyoruz, oturtuyoruz. İşte diyoruz ki ben spor bir stile sahibim. İşte ben klasik bir stile sahibim. Ben işte işimden dolayı resmi bir stile sahibim. Buraya kadar tamam. Yani stilimize çalıştık, belirledik. Dolabımızı da ona göre düzenledik. Evet, biz içimizi dışımıza yansıtıyoruz. Ama bir o kadar da dışımıza giydiğimizde içimizi etkiliyor. Şu anda ben işte bir ekip yönetiyorum. Biraz daha sosyal ilişkilerimin kuvvetli olduğunu yansıtmaya ihtiyacım var diyebilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Evet, yani işin iletişimsel kısmına renginizi gösteren, biraz daha kalbinizi açtığınızı karşı tarafa hissettiren ufak detaylarla, aksesuarlarla bunu desteklemeniz son derece önemli oluyor.
Başak daldın gittin ya, ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum. Bu ara hayatımın bu döneminde en çok neyi yansıtmaya ihtiyacım var ve bunu nasıl yansıtırım diye düşünüyorum.
Neye ihtiyacın var?
Mesela öncelikle şu anda neyi yansıtmaya ihtiyacım var? Bu videoda ben daha önceki videolarda işte ceketler giyindim. Daha böyle ciddi konuşmaya çalıştım. İşte gözlüğümü taktım, yazdım, çizdim vesaire. Ama şu videoda sanırım biraz daha samimi parçamla burada olmaya ihtiyacım vardı. O yüzden gittim mesela üzerime böyle bir gömlek seçtim. Bu da beni düşüncelere itti. Peki hani şu anda bu işle ilgili, yaptığım işle ilgili, kitapla ilgili neyi yansıtmaya ihtiyacım var ve nasıl yansıtırım diye düşünmeye başladım. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ne düşündürdü bu sana?
Yani çok güzel bir konu. Aslında benim de dikkatimi çekti.
Hı hı.
Yani kıyafetle o zaman bir şeyleri yansıtabiliyoruz biz.
Evet, onu konuşuyoruz ya zaten.
Ve bunun farkına nasıl varacağız? Yani ben nasıl farkına varacağım şu anda ne yansıtmak istediğimi?
Ya farkına varmak, bilmiyorum hani şu an neyi yansıtmak istedim, nasıl farkına varacağımdan ziyade şu an neyi yansıtmak istiyorum, neyi yansıtsam daha iyi olur gibi bir soruyu da sanırım orada başlamak doğru oluyor. Bir örnek vereyim mi? Örnekle anlatayım en iyisi.
Çok iyi olur.
Örnekten önce ben de şöyle bir rahatlayayım ve madem samimiyetten bahsediyoruz. Samimi olmak için önce bir kendime ve nefesime çalışayım. Evet, örnek veriyorum. Yani şuradan gireyim. Şimdi stil dediğimiz şeyi buluyoruz, oturtuyoruz. İşte diyoruz ki ben spor bir stile sahibim. İşte ben klasik bir stile sahibim. Ben işte işimden dolayı resmi bir stile sahibim. Buraya kadar tamam. Yani stilimize çalıştık, belirledik. Dolabımızı da ona göre düzenledik. Tamam, buraya kadar çok güzel. Bazen takıldığımız nokta hepimizin şu oluyor. Yani stil dediğimiz şey, evet, bir temel stilimizin olması. Yani işte Muhammed denildiğinde akla ne gelir, Başak denildiğinde akla ne gelir, İşiyle ilgili nasıl bir stile sahiptir, bu son derece önemli ama aynı zamanda ara ara değişen, esneyen Bir tarafı da var ve bir stilde anılmamız önemli. Fakat bu stili ara ara dönemsel olarak esnetmemiz, değiştirmemiz ve renk katmamız gerekebiliyor. Bu böyle hani bir 20 sene, bir 10 sene hiçbir şeyi değişmeden gittiği zaman da o zaman stil olmuyor. O zaman da işte hareketsiz tek düze bir şey oluyor. Ben mesela kendimden örnek vereyim. Çok özel olacak ama bir dönem işte evliliğimde benim iş hayatında çok fazla bulunmadan dolayı tüm hani kadınların ortak sorunu olan çok daha fazla hani o eril dediğimiz tarafın baskın olduğu bir dönem vardı. Ben zaten kişilik olarak da biraz dominant ve baskın karakterliyim. Buna çalışıyorum. Kendimi uzun zamandır yumuşatmaya çalışıyorum bu konuda. Sence biraz yumuşatabildin mi bu arada? Sen beni tanıyorsun 2-3 senedir.
Valla bence 2-3 sene içerisinde bayağı bir ilerleme kat ettin.
Öyle mi? İyi, güzel.
Evet.
Çünkü hani davranış ve iletişimime bunu yansıtmıyorsam hani üstüme ne giyersem giyeyim hiçbir anlamı yok. Evet, ben mesela dominant ve baskın karakterli bir kadınım. Uzun süre iş hayatında bulunmam da bunu iyice böyle pekiştirdi ve keskinleştirdi. Bir dönem evliliğimde bu baskın karakterimden dolayı sorunlar yaşamaya başladım. Ve ben o yolculuğumda işte daha çok böyle dişil özelliklerimi, daha kontrolü bırakmaya çalışmaya, biraz daha dişil olmaya çalıştığım bir dönem vardı geçtiğimiz senelerde. Mesela o dönemde ne yaptım? Evet, benim bir stilim işte böyle spordur. Biraz klasik, biraz spor bir stilim vardır. Kendime göre rahat olmayı severim. İşte kendimi ne olursa olsun rahat kumaşların içinde tercih ederim. İşte küpeleri çok severim vesaire vesaire. Yani stilim bellidir. Beni tanıyanlar bilir. Ama o mesela dişil özelliklere çalıştığım dönemde çok enteresan. Kırmızı ruju ben uzun seneler önce bırakmıştım. Bunun da bir sebebi vardı. Yeniden kırmızı ruj sürmeye başladım. Yani hani 2 sene önce sürmüyordum. Bir anda sürmeye başladım. Hani şu an tırnağımda yok ama mesela kırmızı oje sürmeye başladım. Tırnaklarımı biraz daha çok kısa kullanırım normalde hani hijyen ve rahatlık açısından ama hani o dönem biraz daha uzattım. Böyle kırmızı ojeler sürdüm, kırmızı ruj sürdüm. İşte küpelerimi biraz hareketlendirdim. Biraz daha renkli giyinmeye başladım. Ve yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ya tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Evet, biz içimizi dışımıza yansıtıyoruz. Ama bir o kadar da dışımıza giydiğimizde içimize etkiliyor. Yani ben kırmızı ruj sürdüğüm zaman, kırmızı oje sürdüğüm zaman İşte o dönem topuklu ayakkabı ve uzun küpeler takmaya başladım. Ya bir baktım bunlar hareketlerime de yansıdı. Tabii ki hani iletişime, davranışa çalışmak için destek aldım. İletişim ve davranış olmadan giydiğimin bir anlamı yok ama inanın dışıma giydiğimde o iletişim ve davranışı bir kere oturma, kalkma tarzımı, konuşma tarzımı etkilemeye başladı. Hani kırmızı rujla ve kırmızı ojeyle böyle biraz daha yumuşak ve kırılgan hareket etmeye başladım. Yani diyeceğim o ki konuyu toparlayacak olursam ben şimdi hani size dişliğe çalıştığım bir dönemden örnek verdim. Siz bunu alın bir sürü şeye uyarlayın. Konu ille dişilik olmak zorunda değil. Hani erkekseniz zaten hiç böyle bir konu söz konusu olmayacak. Konu işte şu anda iş hayatında daha çok yaratıcı yanımı yansıtmaya ihtiyacım var. Şu anda ben işte bir ekip yönetiyorum. Biraz daha sosyal ilişkilerimin kuvvetli olduğunu yansıtmaya ihtiyacım var diyebilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Evet, yani işin iletişimsel kısmına çalışacaksınız çeşitli kaynaklarla, belki eğitimlerle, belki terapi desteğiyle, bilmiyorum, o hani sizin durumunuza kalmış bir şey ama dış görünümünüzü de bunu destekleyeceksiniz. Hani ben sosyal görünmek istiyorum derken verdiğim bir örnek var. İşte kadınsanız böyle hani coğrafya öğretmeni, coğrafya öğretmenlerimiz lütfen alınmasın. Kimseyi hedef almıyoruz ama hani ben öyle diyorum ona. Şöyle bir coğrafya öğretmeni topuzu yapıyorsanız, eskiden çok yapardım ben bunu, böyle sımsıkı bir topuz yapıyorsanız, silik bir makyaj uyguluyorsanız, koyu renkli kıyafetler giyiyorsunuz ve ben çok sosyal bir insanım diyorsanız olmuyor. Sosyalseniz biraz daha eğlenceli, biraz daha renginizi gösteren, biraz daha kalbinizi açtığınızı karşı tarafa hissettiren ufak detaylarla, aksesuarlarla bunu desteklemeniz son derece önemli oluyor. Yani evet, bu videomuz da böyle spontan çıktı ve sonradan Muhammed'le bunu da koyalım diye karar verdik. Aslında kendi kendimize sohbet ediyorduk ama ne dersin? Sanki bu da bir konu oldu gibi. Koyalım mı bunu?
Ben, bence koyalım, çok güzel oldu.
İlgi çeker mi? Koyalım. Yani belki işinize yarar. Belki böyle ufacık zihninizde bir şey uyandırır ve oradan başka bir yerlere gidersiniz. O zaman diyoruz ki stilimizi bulduk ama ara ara kendimize şu soruyu soruyoruz. Okey, peki bu ara hayatımda en çok hangi özelliğimi yansıtmaya ihtiyacım var? İlginizi çektiyse bizde kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.